Efendim merhaba, Ateş Arabalarına hoş geldiniz. İngiltere'de bin dokuz yüz dört yılında kurulan bir kulüp Hull City ve bu kulüp artık bir Türk'ün, Acun Ilıcalı'nın. İngiltere'de bayağı yankıları oldu bunun. Mert Aydın İngiltere'de zaten. E, bu yankıları önce bir değerlendireceğiz. Kulüp şu anda Championship'te. Son iki maçını kazandı. E, teknik direktörünü değiştirdi. E, Şota'yı görebiliriz büyük bir ihtimalle bu program yayına hazırlanırken. Bunları bir kenara bırakırken e, biraz konuşalım. Nasıl bir yer ve e, acaba e, o Premier Lig hedefine ulaşabilecek bir yapısı olacak mı?
Ya önce şunu söyleyelim. Hull City geçmişte Premier Lig'de oynamış bir kulüp. Yani hani daha önce hiç oynamamış bir kulüp değil.
Evet.
Hatta e, çok komik, onların Premier Lig'e yükselişinden önceki sezon Championship'te Okocha Hull City forması giymişti. iki binlerin ortalarında, iki bin yediler, iki bin yedi iki bin sekiz gibi. E, ama Okocha e, yarı sakat olarak, yani çok sakatlanmıştı. E, Premier Lig'de oynayacağını zannederken kulüp onu maalesef sepetlemişti diyelim, e, kaba tabirle. E, ve oynayamamıştı Premier Lig'de. Hull City e, inişli çıkışlı e, Premier Lig macerası yaşadı. Küme düştü, yeniden çıktı. E, F A Cup finali oynadı e, Arsenal'le.
iki bin on dört yılında en büyük başarısı o herhalde.
Evet. En büyük başarısı o.
Evet.
E, uzatmada kaybetti hatta o karşılaşmayı. En büyük başarısı o ama ondan sonraki düşüşü e, altından kalkamadı. Şu anda da e, kümede kalma savaşı veren bir takım görünümünde. Son iki haftada aldığı altı puan çok kritik o anlamda. Ama biliyorsun e, bu Covid meselesinden dolayı takımların maç sayıları çok karışık. E, o yüzden hani yüzde yüz tam nerede olduklarını <laughs> şey yapmak zor ama bu altı puan çok çok e, önemli. Onu söylemek gerekiyor. İngiltere'nin kuzeyinde bir e, şehir. E, yani çok bilindik bir yanı yok. Çok böyle önemli özellikleri yok. Bakalım hani Hull City'nin performansı merak ediliyor.
Böyle Londra'dan oraya gitmek için üç saatte gidebiliyor musun?
Hakikaten de İngiliz medyası
iki saat kırk sekiz dakika mı ne sürüyor? Baktım ben, merak ettim. Londra'ya geldim.
E, tabii tabii çeşitli yöntemler var. Sonuçta gidilir. Yani İngiltere aslında İngiltere bölümü diyeyim. E, çok çok da büyük değil yani Türkiye ile kıyasladığımızda. E, şunu söylemek lazım. Aslında benim beklediğimden daha büyük ilgi oldu. Yani çünkü hani e, Hull City bir Premier Lig takımı olsa hangi Premier Lig takımı olursa olsun hani onun sahibinin değişmesi, işte, e, geçtiğimiz haftalarda mesela, e, West Ham'da, e, böyle bir, e, şey oldu, e, ciddi anlamda, e, hisse değişimi oldu. E, onlar hep çok konuşuldu ama bir, e, Championship takımındaki değişimin bu kadar, e, açıkçası konuşulmasını beklemiyordum. Acun Ilıcalı, Acun Medya adıyla aldı zaten. E, çok konuşuldu, röportajları yayınlandı. Aslında röportajlardaki, e, konuşulanlar bizim çok yabancımız şeyler olduğumuz şeyler değil. Yani Acun Ilıcalı nasıl buralara geldiğini, e, birçok röportajda anlattı. Benim anlatacağım anekdot daha farklı. E, daha resmen açıklanmadan, hani Acun Ilıcalı'nın, e, aldığı, çünkü, e, İngiltere'de böyle bir şey yaptığınız zaman uzun süren bir komisyondan geçiyor. Yani o komisyonun size evet demesi gerekiyor. E, evet, sen bir kulüp sahibi olabilirsin İngiltere. Yani sadece param var, beş yüz milyon, e, pound'um var, geliyorum kulüp alacağım deyince kulüp vermiyorlar. E,
Mesela Newcastle United'ın sahip değişimi bayağı sancılı ve uzun sürdü bu yüzden.
uzun uzun aylar sürdü, evet. E, ama Acun Ilıcalı e, daha bu resmen açıklanmadan belli ki hani bir e, tüyo almıştı. E, Türkiye'de açıkladı kendisinin resmen aldığını ve ardından e, Hull City'nin Everton'la yaptığı e, F A Cup maçına geldi. Ve o karşılaşma B B C'den canlı yayınlandı. Yani F A Cup maçı olduğu için. Normalde e, Hull City'nin maçları hani bizde klasik yayıncı kuruluşlarından Sky'da yayınlanıyor. E, ama o gün B B C, yani tüm İngiltere'nin parasız olarak açık kanaldan izleyebildiği bir maç oldu. Ve maçta neredeyse her önemli pozisyondan sonra e, kameralar e, Acun Ilıcalı'yı gösterdi. Yani ve de e, maçın spikeri devamlı olarak ondan bahsetti. Onun işte e, daha önceki geçmişinden bahsetti şey boyunca, e, program boyunca, maç boyunca. Bu da ilginçti. Yani bir anlamda öyle bir maça geldi ki tam B B C'den canlı yayınlanan ve e, herkesin onu konuşabileceği bir maça geldi. E, tabii ki burada şöyle bir durum var. Özellikle Roman Abramovich'in e, iki binlerin başında Chelsea'nin başına gelişinden sonra, Chelsea satılışından sonra ciddi anlamda hani bu e, paralı, çok paralı ve İngiliz olmayan başkanlara karşı çok büyük bir e, umut besleniyor taraftar açısından söylüyorum. Yani taraftarlar kendilerini işte bir Arap alsın, bir işte Rus iş adamı alsın, nereden bir, bir iş adamı alsın da hani bir, bir rahatlayalım gibi bir e, havadalar. Ama şunu bilmek lazım. Yani e, yabancı sermayede, e, sermayenin hepsinin çok başarılı olduğunu İngiltere'de söyleyemeyiz. Yani birkaç tanesi dışındakilerin bir kısmı bir süre sonra topu attılar maalesef. Ve e, değişiklikler oldu.
E, yani Abramovich gibi, işte Manchester City'nin sahipleri gibi e, sahipler, Liverpool'un, Manchester United'ın, bunlar biraz daha e, nasıl diyelim azınlıkta kalıyor. Aslında e, bugün altı kulüp dışında İngiltere'de, e, Premier Lig kısmını söylüyorum. Premier Lig'de altı takım dışı kulüp dışındakilerin tamamının e, sahipleri, yüksek, daha fazla hissesi yabancılarda. altı kulüp içinde de West Ham'ın bu yeni satın almalarla birlikte yine sahipleri İngiliz ama e, yüzde otuz sekizine sahipler, Çek iş adamı yüzde yirmi sekizine sahip oldu. Yani orada da neredeyse yakında bir e, değişiklik meydana gelebilir e, diye düşünüyorum. Ama genel anlamda e, yabancı e, kulüp sahiplerinin sayısı arttı ve zaman zaman bazı, işte mesela Newcastle'da Mike Ashley örneğinde olduğu gibi pek de sevilmeyen, pek de e, taraftarla arası iyi olmayan başkanların bir an evvel gitmesi ve bir an evvel yabancı birilerinin kulübe alması için dua eden futbol taraftarları çoğunlukta. Halbuki bundan yirmi küsür yıl önce e, böyle değildi. Yani Abramovich öncesinde şeyi çok iyi hatırlıyorum. E, Murdoch'ın Manchester United'ı alma meselesi taraftarların, taraftar dernekleri tarafından Manchester United engellenmişti. Yani düşünün yani sonuçta ve de e, böyle enteresan bir e, durum vardı.
Bir medya imparatorundan bahsediyoruz.
Şimdi, evet evet. Şimdi ise durum çok farklı. Şimdi ise hakikaten e, yabancı sahipler, yabancı kulüp sahipleri, özellikle tırnak içinde Anadolu takımları İngiltere'nin açısından e, bir kurtarıcı olarak görülüyor. Ama hepsi maalesef aynı şey değil. Çünkü bazıları da çocuk gibi sıkılıyorlar. Yani bir sene iki sene istediği olmayınca bırakıp gidiyor çok kötü halde.
Hı hı.
Birilerine satıyor ama ne halde sattığı belirsiz, kulüp kaos içinde oluyor. Ee, burada hani başarılı olanlar da var. İşte Leicester'ın başkanı mesela e, hatırlarsan iki sene önce bir helikopter kazasında vefat etmişti. Şimdi oğlu devam ettiriyor. Müthiş bir sistem kurdu. Leicester şampiyon da oldu. Avrupa kupalarına da hemen her sene katılıyor. Ama işte hepsinde bu e, maalesef gerçekleşmiyor. Burada herhalde Acun Ilıcalı ve ekibinin e, en önemli sınavı bu olacak. Yani şimdi şu anda zaten Premier Lig'e çıkma gibi ihtimalleri yok bu sezon. E, o planı iyi yapmaları gerekiyor. Bilmiyorum o planda kaç yıl içinde çıkmak var Premier Lig'e. Tabii ki gönülleri hemen seneye çıkmak ister ama bu çok kolay değil. Çünkü e, şunu söyleyelim. Championship denen lig şöyle oynanıyor Ercan abi. Cumartesi, pazar, salı, çarşamba, cumartesi, pazar, salı, çarşamba. Premier Lig'de böyle değil. Premier Lig'de arada bir böyle. Ama Championship yirmi dört takımlı ve bütün sezon bu şekilde oynanıyor.
Hı hı.
İnanılmaz bir e, şey var. Ne derler? E, rekabet artı e, büyük mücadele var ve çok o yüzden işler çok kolay değil.
Maç trafiği var.
O anlamda o hedefler, doğru teknik direktör, doğru oyuncular e, olduğu zaman işler biraz iyi giderse o seyirci zaten tribünlerde İngiliz seyirciler her zaman çok sadık ve her zaman çok destekleyici oluyorlar. E, çok büyük faydası olacaktır.
Peki e, Championship'e bakıyoruz. E, çok önemli. Diyelim ki Fulham şu anda uğraşıyor Premier Lig'e çıkmak için. Ama Fulham da e, dikkat et, tam bir asansör oldu. Çıkıyor düşüyor, çıkıyor düşüyor.
Evet, asansör, evet. Asansör kelimesinin tam ta, yani karşılığı oldular. E, bu sene de belki bir gol rekoru kırarak Premier Lig'e çıkacaklar. Ama şunu unutmamak lazım. Premier Lig'e çıktığınız andan itibaren evet çok gelir elde ediyorsunuz. Yani yayın gelirleri, her şey mükemmel ama hakikaten o kadar sizin üstünüzde rakipler var ki ve de kaynakları sınırsız. Yani bugün Fulham ne kadar iyi olursa olsun Premier Lig'e çıktığı anda işte Manchester City gibi, Liverpool gibi kaynakları Chelsea gibi neredeyse sınırsız kulüplerle mücadele ediyorlar. Ve böyle olduğu zaman da sizin çok paranızın olması tek başına yeterli olmuyor. O yüzden daha farklı bir takım formüller üretmeniz lazım. Mesela Brentford çok altyapısı kuvvetli bir kulüp. Bu sene sanki kalacaklar gibi görünüyor bir aksilik olmazsa Premier Lig'de. Eğer iki üç yıl kalabilirseniz o zaman bazı şeyleri yapmanız mümkün. E, çünkü Brentford'un İngiliz sahipleri ve öyle trilyoner bilmem ne falan değiller. Ama buna rağmen bir kendilerince bir yöntemleri var ve onu uyguluyorlar. Kolay işler değil bunlar. E, yani Premier Lig'e çıktığınız çoksa Fulham işte birkaç yıldır iniyor çıkıyor. E, indiği zaman da paraşüt e, ödeme denen bir şey var. Premier Lig'de aldığı paradan sonra hemen iflas etmesinler diye bir anda bir paraşüt ödeme veriliyor bu kulüplere. E, bundan da yararlanıyorlar. Bu sefer öbürlerinin de çok üstünde kalıyorlar. E, böyle olunca da çok acayip yani.
Doğru söylüyorsun.
Yani Mitrovic e, Championship'e düşüyor takım. Mitrovic gol rekorları kırıyor. Her maç üçer dörder atıyor. Premier Lig'e geliyor. Hala çok iyi bir oyuncu ama atamıyor yani. Olmuyor. Anlatabildim mi? Çok acayip. Norwich şöyle öyle mesela birkaç yıldır. Şimdi bu sene düşecek, düşer, e, aslında fena da son iki üç haftadır gitmiyorlar ama düşerlerse onlar da Fulham gibi olacak. İndi çıktı, indi çıktı olacak. Bilmiyorum yani e, kolay değil. Bazen mesela ben burada komşularla konuşuyorum. Bazıları Blackburn taraftarı mesela. Queen's Park Rangers taraftarı. Yani bazen korktuklarını söylüyorlar. Premier Lig'e bu sene çıkmayalım diyorlar mesela. Yani çıkarsak anında düşeriz diyorlar.
Ama uğraşıyor. E, mesela Rangers'a baktım. Dördüncü sırada kırk yedi puanı var. İlk iki direkt çıkıyor çünkü. E, Fulham çıktı diyebiliriz.
Tabii sonra playoff'lar, evet.
Sonra Blackburn e, biraz işte puan farkı üçüncüyle biraz onlar da aşmaya başlamış ama yine biraz tehlikeli diyebilirim.
Yani şey diyorlar, ne derler, hani çıksalar bile e, toparlamaları kolay değil diye kendi taraftarlarını söylüyor bunu. Yani ben kendi ya da gazeteciler değil, taraftarların genel. Yani diyorlar ki bir iki sene daha sonra çıkalım mesela.
Bu da çok ayrı bir düşünce.
Bazı
Şimdi bakalım son e,
Evet, yani gidip figüran olmak istemiyorlar, e, Premier Lig'de.
evet ya Hull City
Çünkü öyle güçlü takımlar var ki Ercan abi, yani sonrasında acımıyorlar da. Yani öyle Manchester City ile, Liverpool'la, Chelsea ile oynadığınızda eğer iyi günlerine denk gelirseniz onların, siz de zayıfsanız acımıyorlar ve hoş olmayan maç sonuçlarıyla karşılaşılıyor.
tabii. Şimdi Acun Ilıcalı'nın takımı yirmi dokuz puanda, on dokuzuncu sırada. Küme düşme hattı yirmi ikinci sıradan başlıyor ve on dokuz puanlı bir takım var. Bu yüzden e, fena gitmiyor diyebiliriz ama kaybetmemeleri de lazım.
Tabii son iki maç çok iyi oldu. Evet. Son iki maç harika oldu. Yani üst üste iki, yani özellikle alt sıralardaki takımların zor maç kazandığını düşünürsek o iki tane maç ba-, e, çok acayip değerli. Yani, e, çünkü aradaki puan farkını dörde beşe çıkardığınızda bu üst tarafta çok önemli olmayabilir. Çünkü o takımlar çok sık maç kazanıyorlar. Bir kere tökezlediğinde öbürü yakalayabilir. Ama öbür tarafta dört beş puan çok önemli. E, çünkü şey yapıyorsunuz. Yani zaten o farkı kapatacak puanı almakta zorlanıyor rakibiniz. E, o anlamda o iki galibiyet hakikaten, e, çok çok değerli oldu. Bence, e, Acun Ilıcalı ve ekibinin gelişi de, e, ciddi anlamda, e, kulüpte ve, e, oyuncular üzerinde bir, e, moral getirdiğini düşünüyorum.
Şimdi İngiltere'de e, bizdeki gibi bir başkanlık sistemi yok. Ya bunu değerli seyircilerimiz zaten biliyorlar.
Hı hı.
Bir şirket var, borsaya tabi ve bunlar e, bayağı denetleniyorlar. Bu denetleme sonucunda da harcadıkları paralar eğer eş, e, eşdeğer olamıyorsa bazı tedbirler var.
Doğru.
İşte İskoçya'da Glasgow Rangers'ın başına gelenleri tahmin ediyorum e, birçok futbol sever hatırlayacaktır. Dördüncü lige kadar düşürdüler.
Yani geçmişte Tottenham'ın eksi puanlarla başladığını, e, Swindon Town'un, e, Premier Lig'in en başlı ilk dönemlerinde Premier Lig'e çıkmasına rağmen oynatılmadığını da hatırlıyorum. Yani bir takım, e, şeylerden sonra, ne derler, e, durumlardan sonra. E, bugün Championship'te de eksi puanlı takımlar var. Derby County eksilerle başladı. Belki şu anda mesela ligin dibinde olmayacaklardı o eksi puanları eklediğinizde. Ama şu anda o eksi puanlar yüzünden belki küme düşecekler. Yani, e, o açıdan bakıldığında o burada İngiltere'de bu tip şeyler, denetimler çok daha sıkı. İdeal mi değil tabii ki. Yani burada da bir takım torpil, e, olayları mutlaka işte üst takımların, en üstteki takımların, e, olaylarında bir takım belki, e, gözden ne derler, e, kaçırmalar olabilir. Olmayacağını söylemeyiz. İdeal bir dünyada yaşamıyoruz çünkü. Ama genel anlamda çok sıkı denetlendiklerini söylemek gerekiyor.
Acun Ilıcalı'yı, yeni takımını, Championship'i konuştuk Mert. Ee, sen de çok iyi bilgiler ve yorumlar yaptın her zaman olduğu gibi. Programı kapatalım. Çok teşekkürler, hoşça kalın.